Karşımızda burada Ata Portföy Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Batuhan Özşahin bizlerle. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, günaydın, iyi yayınlar.
Günaydın Batuhan Bey. Baktığımızda aslında önemli gelişmelerin olduğu bir sabaha uyandık. Tarifeler diyoruz, Amerika tarafında enflasyon diyoruz fakat yurt dışına bir dem vuracağız. Ama öncesinde bir yurt içi taraftaki piyasalara bakalım. Çünkü hafta sonu BDDK tarafından kredi kartı ve kredilere dair önemli bir karar alındı. Sizce nasıl bir karardı bu? Kredi hacmine ve kredi sınırlamasına dair nasıl bir mesaj veriyor bize? Biraz sizden dinleyelim.
Şimdi <clears throat> geçtiğimiz 2 sene içinde yüksek faiz döneminde aslında baktığımızda en çok zorlanan kesimin bireyler olduğunu görüyoruz. Bunda da hem kredi kartı borçlarında hem de bireysel krediler tarafında takibe düşen krediler çok daha hızlı şekilde arttı genele göre. Geçmişe göre aslında hala baktığımızda işte bireysellerin takipteki kredi düşen oranları %3.7'lerde. Yani 2018 öncesi zamanlarda bunun %6-7'lerde olduğu dönemler de olmuştur. Düşük olmasına rağmen oldukça büyük bir sıkıntı var. Bununla ilgili 2024 ya Eylül ya da Ekim'de bir düzenleme gelmişti ama sanırım bu yeni düzenlemenin kapsamı çok daha geniş ve bir nebze de olsa bireylere bir rahatlama getirme şansı veriyor açıkçası. Bence önemli bir şans. Ben çok ciddi bir kredi genişleme veya gevşetme adımı olarak görmüyorum. Zora düşmüş vatandaşları bir nebze de olsa nefes aldırma açısından bir adım olarak görüyorum açıkçası.
Peki burada baktığımızda aslında Batuhan Bey bu süreçte tüketim ve bankacılık sektörüne dair nasıl bir yansıması olur sizce bu adımın?
Ben açıkçası burada bunun henüz tüketimi etkileyecek bir yapısının olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi borcu olanları bir nebze rahatlatacak bir uygulama. Asıl önemli olan bundan sonraki dönemde kredi kartı gecikme faizleri vesaire bunların aşağı geliyor olması bence tüketimi arttıracak faktörlerdir. Bu da tabii ki gelecek hafta hepimizin beklediği Merkez Bankası'nın faiz kararı ve bundan sonraki süreçte aşağı inen faizlerle birlikte tüm bu faiz oranlarının düşmesi belki tüketimi daha canlandıracak önümüzdeki dönemde aksiyondur ama bu düzenlemenin kendisinin ben tüketime bir etkisinin olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Faiz kararını demiştiniz Batuhan Bey. Buradan sizin de bir öngörünüzü almak isteriz. Peki siz ne kadarlık bir faiz indirimi önümüzdeki hafta bekliyorsunuz? Çünkü Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan da hafta sonu Londra'da önemli mesajlar verdi ve temkinli yaklaşıma gideceklerini faiz kararında söylemişti. Peki sizce cömert bir faiz indirimi gelecek midir yoksa beklentiler dahilinde bir indirim olacaktır?
Bence beklentiler dahilinde bir indirim olacağını düşünüyorum. Benim beklentim 300 baz puan ama Sayın Karahan'ın da açıklamasını duyduğumda açıkçası 250 baz puan da olabilir mi diye düşündüm. Ama bundan daha düşük bir faiz indirimi ne bence gerek yok. Daha fazlası, yani bunu bu seviyelerde yapabilecek kadar yeterli alanı olduğunu düşünüyorum açıkçası Merkez Bankası'nın. Bir tek tabii ki geçen hafta bu stopaj kararı bizi biraz şaşırttı. Stopaj kararı ile birlikte TL enstrümanlardaki net getiriler önümüzdeki dönemde dövize yönelik talebin ne şekilde hareket edeceği konusunda bence önemli bir faktör. Şimdi %46'dan baktığınızda %17,5'luk bir stopajdan sonra aslında bugün %46 ile bağlasanız mevduatta elinize net geçen %37,9. Şimdi 300 baz puanlık bir indirim olduğunda 43'e geldiğinde faizler kabaca %35,5. Yani yıllık enflasyonla başa baş bir net getiriniz olmaya başlıyor. Bizde de reel getiri aslında açıkçası düşük olmaya başladığında dövize yönelmenin hafif hafif hareketlendiğini ve momentum kazandığını görüyoruz.
Şimdi geçtiğimiz hafta stopaj adımı geldi, siz de bahsetmiştiniz. Ekonomistlerden dinlediğimize göre burada aslında bir bütçeye katkısı olacağı söyleniyor. Bir diğer tarafta faiz indiriminin azalacağı, yani aslında burada indirime dair de bir cömert bir oranın gelmeyeceği yorumu yapılıyor. Siz hangi tarafta kalıyorsunuz ve ayrıca bu sürece baktığımızda ikinci bir aslında ek bir sürpriz aslında daha doğrusu olur. Bir faiz kararı daha gelebilir. Yani ikinci bir ek toplantı da yapılabilir söylemleri vardı. Stopaj adımıyla bu söylemlerin de kesildiğini gördük. Peki sizce bütçe amaçlı mı adım atıldı yoksa faiz indiriminin seviyesini azaltmak amaçlı mı böyle bir adım atıldı?
Bence öncelikli olarak tabii ki bütçe amaçlı atılan bir adım olduğunu düşünüyorum. Baktığımızda son 2 senede faiz tarafından çok ciddi bir rant elde edildi. Geçtiğimiz sene para piyasası fonlarının getirilerine baktığımız zaman %62'lerdeydi. Bu sene yılbaşından beri para piyasası fonları %29'larda, yani bu sene de %50'nin üzerinde getiriler sağlayacak. Bu 2 senelik yüksek faiz döneminde <clears throat> önemli seviyede para kazanan yatırımcılardan bütçeye bir nevi bir desteğin geri alınması olarak görüyorum açıkçası. Ben ikinci bir toplantıyı hiçbir zaman düşünmedim. Bu stopaj kararı öncesinde de ben normal zamanında işte Ağustos'ta toplantı yok, Eylül başındaki toplantıda ikinci bir adımı atacağını düşünenler tarafındayım. Hala da o görüşümü koruyorum açıkçası. Ben Eylül, Ağustos enflasyonu geldikten sonra Merkez Bankası'nın faizleri 41 seviyelerine kadar çekmiş olabileceğini düşünüyorum. Yani şu an 46'dayız. Eylül ayına geldiğimizde 41 seviyesine, sene sonunda da %36'lar seviyesine kadar düşürebilecek kadar alan olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Yani Eylül'de sürpriz bir faiz kararı mı gelir yoksa Eylül'de sürpriz bir aslında faiz toplantısı daha yapılabilir mi olarak öngörüyorsunuz?
Yok, normal toplantısını yapacak.
Hı hı.
Eylül başındaki 12'sindeydi sanırım.
Evet.
O toplantıda bir indirim daha yapacaktır diye düşünüyorum. Ama gelecek haftaki toplantıdan sonra sürpriz toplantı ne zaman olur? Ağustos'ta bir toplantı yok arada ama onu gerektirecek bir koşul yok açıkçası bence şu anda.
Evet. Hı hı.
Piyasalar sakinlemiş durumda. O yüzden Eylül ayı enflasyon gelişmelerine bakarak Eylül ayında normal zamanında bir indirim daha yapacağını düşünüyorum.
Evet, piyasalar sakinlemiş durumda. Sizin de söylemlerinizden de bunu anlıyoruz. Burada baktığımızda geçtiğimiz hafta borsa, altın ve döviz cephesinde artışların olduğunu gördük. Peki yatırımcı nasıl bir pozisyon almalı? Bu artışları nasıl okumalı sizce?
Bizim normal olarak aslında baktığımız zaman varlık yönetimi modelimizde %75'lik bir TL ağırlığı, %25'lik de bir döviz ağırlığı var açıkçası. Bu %75'in %35'i yerli hisse senetleri, %40'ı da TL faizdi.
Hı hı.
Tabii önümüzdeki dönemde TL faizin cazibesi azalmaya devam edecek faiz indirimleriyle beraber. Burada biz borsanın daha öne çıkabileceğini düşünüyoruz önümüzdeki, çünkü son 2 senede Borsa İstanbul gerçekten yatırımcılarını oldukça üzen bir performans gösterdi.
Evet.
Bunun birçok sebebi vardı. Yüksek faizler, şirketlerin düşen karları vesaire. O yüzden düşen faizlerle birlikte Borsa İstanbul önümüzdeki dönemde bizim varlık dağılımımızda da öne çıkıyor olacak. Büyük bir ihtimalle TL faizden biraz daha döviz tarafına da ağırlığı arttırmamız, özellikle sonbahar aylarıyla birlikte mümkün olduğunu düşünüyorum açıkçası. Döviz ağırlığındaki bizim %25'lik payın %10'u altın, %15'i de global hisse senetleri olarak sürdürüyoruz. Bence bunun şu an dengeli bir portföy dağılımı olduğunu düşünüyorum yatırımcılar açısından.
Borsa tarafına baktığımızda bankacılık tarafı Cuma günü aslında kırmızılarla kapanmıştı. Endekste aslında borsayı da sırtlayan bir sektör olarak da ilerliyor bu süreçte. Bankacılık seviyelerine de kritik bir eşik de açıldı aslında. Burada 16.000 puanlarda ilerliyor. 15.800 puanın altındaysa kar satışlarının gelebileceği öngörülüyor. Peki siz o endeksi nasıl değerlendiriyorsunuz? Malumunuz önümüzdeki haftalarda da baktığımızda bilançolara gelmesi başlayacak. Peki bilançolarla birlikte nasıl bir bankacılık endeksi bizi bekliyor olacaktır sizce?
Şimdi büyük bir ihtimalle Faiz kararı sonrasında kısa bir dönem için bankacılık sektöründe bir kar realizasyonu olması normal. Çünkü baktığımızda son 2 ayda aslında bankacılık sektörü Borsa İstanbul Borsa 100 endeksine, ana endekse göre çok daha iyi bir performans gösteriyor. Çünkü faiz indirimlerinden ilk ve direkt etkilenecek sektör bankacılık sektörü. Diğer sektörlerin bundan etkilenmesi, faydalanması önümüzdeki çeyreklerde yavaş yavaş başlayacak. Bankacılık sektöründe ise 3. çeyrekten itibaren net faiz marjlarının genişlemesiyle birlikte karların artacağını göreceğimiz için bankacılık sektörü bunu önceden satın aldı. 19 Mart önceki seviyelere yakın. Çünkü Mart'taki yaşanan volatilite öncesinde de şu anki benzer beklentiler vardı açıkçası. Bankacılık sektörünün önümüzdeki dönemde de açıkçası daha iyi performans getirmesini beklemek çok şaşırtıcı olmaz. 2026'da da büyük bir ihtimalle düşen enflasyonla birlikte BDDK'da şu an bankalara uygulattığı kredi büyüme kısıtlamalarını biraz daha gevşetebilir ve karların daha da yükselme potansiyelinin olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. Sonra önümüzdeki dönemde de baktığımız zaman relatif olarak sanayi şirketlerine göre daha iyi performans göstermeye devam edecek. Bilançolara geldiğimizde de ikinci çeyrek aslında birinci çeyreğe biraz benzer bilançolar, biraz belki altında olan bilançolar görüyor olacağız. Çünkü ne olmuştu ikinci çeyrekte hatırlarsak? Merkez Bankası yaşanan dalgalanma sonucu dövize olan talebi kısmak için faizleri, fonlama faizini 42,5'tan 46'ya çekmiş ama uzun sürede 49'dan fonlamaya devam etmişti. Bu da bankaların açıkçası ikinci çeyrek karlılıklarını biraz baskılayan bir unsur olarak karşımıza çıkacak. Ama yine burada da baktığınızda bankacılık bilançolarının diğer sanayi şirket bilançolarına göre daha iyi olacak olması bence oradaki yatırımcı tercihinin bankalara yönelmesindeki en önemli sebep olarak görüyorum.
Şimdi tabii borsa tarafını ve TL varlıkları konuştuk fakat bu sabah saatlerinde Bitcoin tarafında rekorların kırıldığını gördük. Dün akşam saatleri 117 bin dolarlarda olan Bitcoin fiyatlaması bu sabah saatlerine baktığımızda 121 bin dolar seviyesinde ilerliyor ve aslında son 3 ayda %60'lık bir değer kazancıyla bizleri karşılıyor. Sizce bu fiyat hareketini nasıl okumak lazım? Önümüzdeki dönemde dijital varlıklara yönelimin artacağı beklentisi masada duruyor mu şu an?
Bence kesinlikle artık dijital varlıkların ve özellikle Bitcoin, bir iki tane daha belki Kripto paranın bir saklama birimi olarak dünyaca kabul gördüğünü kabul edip bu şekilde belki %1-2'lik herkesin bu tip varlıklarda, Bitcoin'de altın gibi bir ağırlığa portföylerinde yer vermelerine gerek olduğunu düşünüyorum açıkçası. Toplam tabii ki kripto paraların büyüklüğüne baktığımız zaman 3.8 trilyon dolar. Yani bunun önemli bir kısmı Bitcoin, yaklaşık 2.4 trilyon doları. Hala çok küçük bir piyasa bu. Diğer hisse senedi ve tahvil piyasalarına baktığımız için. O yüzden de burada saklama konusunda ve erişilebilirlik konusunda sağladığı avantajlardan dolayı ben yeni nesil yatırımcıların kripto paralarda özellikle dediğim gibi birkaç tanesinde sadece yatırımlarını devam ettireceğini düşünüyorum. Buradaki ilgi ve alakanın önümüzdeki dönemde de devam etmesini beklemek lazım açıkçası.
Evet, Ata Portföy Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Batuhan Özşahin, çok teşekkürler değerli katkılarınız için.